Uzman Data'dan merhabalar, ben Emrecan. Bugün sizlerle beraber son altı ayda iki bin yirmi üç Mart'tan beri sadece süper trende bakarak al ve sat yapsaydınız Bitcoin Tether'de on beş dakikalık mumlarda ne kadar kazanabilirdiniz? Bunu inceleyeceğiz ve sonrasında sizlere hazırladığım bir stratejiyi göstereceğim. Bu stratejiyi direkt olarak açıklama kısmındaki linkten kopyalayıp yapıştırabilir, kopyalayıp yani açabilirsiniz kısacası. Tek tuşla kopyalayacaksınız. Bütün strateji sizin TradingView hesabınıza entegre edilecek. Fakat bunu kullanabilmek için strateji kopyaladıktan sonra Ultimate Strateji uzman data indikatörünü bağlanmanız gerekiyor. Bunu yapabilmek için ise açıklama kısmında ücretsiz bir link var. Ücretsiz deneme linkinden direkt formu doldurarak otomatik olarak hesabınıza tanımlayabilirsiniz. Bir haftalık bir deneme süresi var zaten. O sırada kullanıp inceleyebilirsiniz. Alarmınızı kurabilirsiniz. Alarmlara tıklıyorsunuz. Çok basit bir alarm kuruluşu var zaten. Anlatacağım tekrar. Buradan size anlattığımız şekilde metni yapıştırarak Binance hesabınıza bağlayıp otomatik al sat yapabiliyorsunuz. Şimdi ben şu anda sadece ve sadece süper trendi aktifleştirdim. Size tabii göstereyim. Göstergelere giriyorsunuz. Yalnızca davetle erişim Ultimate Strateji uzmandata çıkıyor. Buraya bir kez tıkladıktan sonra soldan geliyor zaten. Ee, ve ardından ayarlarına giriyorsunuz mouse'u götürüp. Ardından aşağıda şöyle şuralarda süper trend var. Hemen gösterelim. Evet. Süper trend bir. Buy ve long exit. Yani süper trend al deyince alsın, sat deyince satsın. Bu, bu kadar basit bir şey. Eğer bunu siz iki bin yirmi üç Mart'tan beri, bir Mart'tan beri Bitcoin Tether'de on beş dakikalık grafiklerde yapmış olsaydınız ne kadar kazanırdınız? Hemen aşağıda çıkıyor zaten. Geçmişte TradingView'un geçmişine bakaraktan TradingView'un verdiği datalar sonucunda yüzde on kazanacakmışsınız. iki yüz otuz tane trade yaparmışsınız ve kazanç katsayınız bir nokta sıfır dokuz. Bunun amacımız her zaman bir buçuğun üzerine çıkartmak. Her zaman bir buçuğun üzerinde olması lazım. Anlatacağım az sonra zaten nasıl yükselteceğinizi, kazancınızı nasıl yükselteceğinizi. Fakat süper trendle o zamandan beri alıp elimizde tutsaydık acaba nasıl olacaktı? Yani bakıyorum buradan ilk trade bir Mart'ta yapılmış bugüne kadar. bir Mart'ta elimize alsaydık Bitcoin'i yüzde on, bugün satmış olsaydık yüzde on iki kazanacaktık. Fakat bu strateji süper trend açıkçası trendi takip etmiş, isminden anlaşılacağı üzere yüzde on kazandırmış, biraz daha kötü. Yani ben bunu beğenmedim açıkçası. Zaten kazanç katsayısı çok düşük. E, yani bu beğenilecek bir noktası yok ve bunu zaten kolayca fark edebiliyorsunuz. Şimdi biz Ultimate Strateji'yi işte tam bu noktada devreye sokacağız. Ultimate Strateji içerisinde birden fazla sinyal var ve bu sinyalleri birleştirerek bir strateji üreteceğiz. Kendi stratejimizi üreteceğiz. Ben zaten hazırladım. Direkt açıklama kısmından tekrardan tek tuşla kopyalayabilirsiniz. Tek tuşla içini açıp TradingView'unuzu aktarıp ardından alarmınızı kurabilirsiniz. Copy trade gibi bile düşünebilirsiniz hatta bunu. Şimdi ben şöyle açıyorum. Burayı kapattım. Şunu kapatalım. Aynen.
Şu anda tamamen strateji hazır. Siz bunu kullanacaksınız. Ee, eğer kullanmak veya geliştirmek istiyorsanız. yüz trade var. yüzde otuz altı kazanç yapılmış. iki nokta bir kazanç katsayısı var. Performans üzerine girdiğimde normalde getiri al ve tut oranım yüzde on yedi. Özelliklere giriyorum. beş Mart'tan beri yapılmış. Evet, beş Mart'ta ilk trade yapılmış. yüzde on yedi normalde kazanacaktık. Fakat benim kurduğum strateji sayesinde yüzde otuz altı kazandırdı ve kazanç katsayımız iki nokta bir. iki nokta bir kazanç katsayısı var. Gayet güzel. Hedefimiz bir buçuğun üzerine çıkmakta. yüz, yüzden fazla trade var. Bu da çok güzel. yüz trade'de güzel bir sonuç elde etmiş açıkçası. Ya bu sonrasında olacağı, o, bu, bu şekilde devam edeceği veya daha iyiye gidebileceği hakkında bize en azından bir fikir veriyor. Asla kimse geleceği göremez. Fakat fikir veriyor. Backtest'in mantığı bu zaten. Şimdi içeriğini inceleyelim. Ultimate Strateji'ye şuradan ayarlara girdim ve burada İlk olarak özellikleri göstermekten ziyade açıkçası aşağılara inelim ve al sat sinyallerini sizlere göstereyim. Öncelikle süper en, en aşağıdan mı başlasam diye şu an bir, e, sizin de kafanızı karıştırmadan, e, anlatmak istiyorum. Tekrardan süper trendi gösterelim. Buy ve long exit, süper trend bizim baz aldığımız ana coin, e, ana indikatördü. Süper trend al deyince alıyor, süper trend sat deyince satıyor. Şimdi en tepeden başlayayım ben açıkçası. Sizin de kafanızı karıştırmadan, çok basit zaten, siz de kendiniz geliştirebilirsiniz. Şimdi süper trend, e, süper trendi bir kenara koyuyoruz. Baştan sadece alım sinyallerini söylüyorum. Ichimoku'da Tenkan-sen çizgisi Kijun-sen'in üzerinde olacak. Fiyat çizgisi Kumo bulutunun üstünde olacak. Ardından V WAP'ta fiyat, V WAP küçüktür fiyat olacak. İniyorum. Süper trend al deyince alıyoruz. Dördüncü oldu. Squeeze Momentum indikatörü yeşil verince alacağız. Beşinci oldu. Money Flow Index yeni eklendi bu. Money Flow Index eğer yükselen bir trendde ise alacak. Altıncı oldu. İniyorum aşağılara. Bakıyorum başka ne var. Bullish Engulfing Candle olduğunda alacak. Yedinci sinyal. Squeeze Momentum Volatility Booster'ı. Tamam, şimdi volatilite güzel bir oranda. Buralarda girebilirsin diyecek. Sekizinci oldu. Ve Swing açıkçası bu long exit'miş. Evet, toplamda tam toplamda sekiz adet sinyal. Tamam hadi artık al dediğinde alım emri giriyor. Şu nokta mesela sekiz sinyalinde al dediği bir noktaymış ve gidip buralarda satmış gördüğünüz gibi. Şimdi isterseniz bir de satış sinyallerine bakalım. Kaç tane indikatör elimizde tutuyoruz? Kaç tane indikatörden destek alıyoruz? Ultimate Strateji'nin özelliği bu zaten. Size en güzel strateji üretmeye yarıyor. Birden fazla indikatörden sinyal alarak, aynı anda destek alarak. Satış sinyallerine bakıyorum. Toplam sekiz tane al sinyali vardı. Kaç tane satış sinyali varmış bakalım. Wave Trend osilatörü sat diyecek. Süper Trend sat diyecek, gördüğünüz gibi iki oldu. Bakıyorum başka var mı? Açıkçası çok yok gibi gözüküyor.
İniyoruz. Evet, şurada swing high candle'lar, yani swing high tipindeki mum, mumlar e, bize sat dediğinde üçüncü sinyalimiz. Evet, başka bir zaten satış sinyalimiz yok. Toplam üç tane satış sinyali, sekiz tane alış sinyali verdiğinde işte bu sonuç ortaya çıkıyor. Şurada alıp burada satıyor açıkçası. Bu kadar kolay ve bunu kurmak, kurmak da çok kolay. Bekle, arka planlarını bilmenize hiç gerek yok. Biz anlatıyoruz eğitim panellerinde, YouTube'da videolarda anlatıyoruz teknik arka planlarını ama bilmenize gerek yok. Burada onlarca farklı sinyal daha var. İstediğiniz kadar sinyali daha da ekleyerek daha da geliştirebilirsiniz. Ben şu an yeterli gördüm. Bu kadar yaptım, bitirdim. Son olarak piramitleme kullandığımızı göstermek istiyorum. Long piramitleme kullanıyoruz. Ne demek oluyordu piramitleme? Fiyat daha da düşerse aşağılardan biraz daha al. Yani fiyat mesela buradan aşağı inseydi şuradan bir daha alacaktı. Şuradan bir daha alacaktı. Yani bu ortalamayı düşürmeye yarıyor. Ben demişim ki yüzde bir düştüğünde, yüzde bir düştüğünde özelliklerde piramitleme üç. Yani arka arkaya üç defa almasını istiyorum. Her yüzde bir düşüşte üç defa toplamda alsın. Kısacası birinciyi aldı. yüzde bir düşecek, ikinciyi alacak. yüzde bir düşerse üçüncüyü alacak. Ondan sonra bir daha almayacak artık. Ardından bekleyecek, yani kapatmasını bekleyecek. Toplamda üç tane. Burada yakın çubuktayı seçiyoruz. Dediğim gibi bunları ben tamamen indikatörün, stratejinin içeriğini anlatmak için anlatıyorum zaten. Toplam sekiz tane al sinyali, üç tane sat sinyali vardı ve yüzde otuz altılık kazanç. Şu anda geldi, al sat sinyalleri geliyor. Bunu takip mi edeceksiniz hep sürekli? Hayır. Alarmlara giriyorsunuz. Uzman datanın kullanabileceğiniz bir kripto botu var. Otomatik olarak Binance hesabınızla bağlanıyor. Ve bu botu o, biz, biz sizlere anlatıyoruz zaten eğitim panelinde. Yine aşağıdaki linkten kaydolduğunuzda erişebileceksiniz. Buraya yapıştırıyorsunuz neyse artık. Bizim sizlere verdiğimiz bir metin var. O metni buraya yapıştırıyorsunuz. Ardından otomatik olarak sadece Binance hesabınıza bağlanıyor ve bu stratejiyi Binance hesabınızdaki kripto e, bakiyenizle kullanabiliyorsunuz ve otomatik olarak al-sat yaptırtabiliyorsunuz. Kapatın TradingView'ı, bilgisayarınızı kapatın, internetiniz gitsin gitmiş olabilir, hiç önemli değil. Her şey bulutta çalışıyor, her şey otomatik, çok basit, kolaylıkla kullanabileceksiniz. Tekrardan hatırlatıyorum, açıklama kısmında bu stratejiyi direkt olarak sıfır uğraşla kendi TradingView hesabınıza kopyalayabileceğiniz linki bırakıyoruz. Sağ üstten kopyala diyeceksiniz. Orada kopyala diye bir yazı çıkacak. Direkt kopyaladığınızda kullanabileceksiniz. Tabii kullanabilmek için Ultimate Strateji uzman dataya e, kaydolmanız lazım. Açıklama kısmında ücretsiz bir şekilde kaydolabilirsiniz. Ücretsiz indikatörler diye bir link var orada. Oradan kaydoluyorsunuz. beş saniye içerisinde göstergeler yalnızca davetli erişime geliyor. Bu şekilde siz de kendiniz bu stratejinin üzerine koyabilirsiniz. İçindekileri değiştirebilirsiniz. Farklı sinyaller deneyebilirsiniz. Her şey mümkün. Dediğim gibi kullanabilirsiniz. Çok teşekkürler bu videoyu izlediğiniz için. Bu videoyu şu anda TradingView'da ve YouTube'da aynı anda yayınlıyoruz. Eğer siz de TradingView'dan bizi takip ederseniz ya da YouTube'dan abone olursanız bize en büyük desteği sağlamış olursunuz. Bu videoyu like, beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Aklınıza takılanları yorumlarda yazabilirsiniz veya bize destek et uzmandata nokta com adresinden özel isteklerinizi veya başka bir durumunuz varsa mail atabilirsiniz. Olabildiğince hızlı ekibimiz dönmeye çalışacaktır zaten sizlere. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Başarılı trade'ler.